Evet, Kristal birazdan buraya gelir ve acıkmış olacak. Onun için pişirecek bir şeyler bulmalıyım. Lahana yemeğimi pişirsem... Başka... Ha, tabii ya. Benim burada bir hamburger setim var.
Ümit, çok acıktım. Yemek hazır mı?
Hah, Kristal, ben de tam senden bahsediyordum. Aa, yemek daha henüz hazır değil ama ben akşam için kapuska düşünüyorum.
Kapuska mı? Daha iki gün önce yedik.
<laughs> Evet biliyorum, şaka şaka. Kapuska yapmayacağım. Seninle beraber ev yapımı hamburger yapacağız. <gasps> Aynen. Peki bana yardım eder misin?
Ederim.
Tamam o zaman. Hadi sana önce şu şapkayı takalım. <laughs> Hı, çok yakıştı. Ben de önlüğümü takmıştım zaten. Eller yıkandı mı?
Hı hı.
Tamamdır, o zaman hemen yapmaya başlayabiliriz. Hadi kutumuzu açalım. Kutunun içinden şöyle hazır hamburger ekmeklerimiz çıktı. Onları bir kenara ayıralım. Aa, burada domates kalıbımız var. Et kalıbımız var. Marul, peynir. Bu neymiş? Soğan. Kristal, soğan ister misin?
Hmm, olur.
Tamamdır. O zaman buradan da hamurlarımızı alalım. Oy. Etle işe başlayalım. Al bakalım Kristal, sen de bana domates ve marul yap bakalım.
Tamam. Kırmızı hamurla domates dilimi.
Hı hı.
Yeşil hamurla da
Hop.
marul yaprağı.
Evet.
Kalıpları iyice bastırdım. Şimdi çıkartacağım.
Oo, ne kadar hızlısın. Ben de şimdi hemen peynir yapıyorum. Benimki de bitmek üzere. Sonra bütün kalıpları beraber çıkaralım, bekle. Hadi bakalım. İyice bastıralım. Artık çıkartabiliriz. Neler yapmıştık? Peynir, soğan, et, oh.
Domates.
Hı hı.
Oy. Ve marul. Şimdi çıkartıyorum. İşte.
Harika olmuş. O halde Kristal, bu durumda bütün malzemelerimiz hazır. Hadi bakalım şimdi onları ekmeğe koyalım. En alta etimizi koyalım.
Onun bir üstüne sıcak et eritsin diye peyniri koyalım. Soğanı koyalım. Domates ve son olarak marul. Şimdi ekmeğimizi kapatabiliriz. Birazcık bastıralım, dağılmasın. İşte ev yapımı hamburgerimiz hazır. Al bakalım Crystal.
İyi ama yanına ne içeceğim?
Ha, haklısın Crystal. Kuru kuru hamburger olmaz. Yanına içecek bir şey daha. Ah. Hop. Smoothie ne dersin?
Ha!
Tamam, hemen yapalım. Ama ilk önce hangi meyvelerim var bir bakalım. Bak burada bir sürü meyvem varmış. Portakal ister misin?
Olur.
Hmm, muz ister misin?
Olur.
Armut var.
Hmm.
Hmm, çilek var.
Olur.
Elma?
Hayır.
O halde seçtiğin bu üç meyve ile sana smoothie hazırlıyorum. Blenderımızı kutudan çıkaralım. Hop. Meyvelerimizi doğrayalım. Portakal, çilek ve muz. Doğradığımız meyveleri blenderımıza atalım. Ve blenderdan geçirelim. Bakalım olmuş mu? Biraz daha döndürelim. Hmm, harika görünüyor. Bence artık bardağa koyabilirim. Dikkatlice dökelim. Bardağı süslemek için şöyle küçük bir dilim portakal kesmiştim. Onu da bardağın yanına böyle taktım. Hmm, harika görünüyor. Al bakalım Crystal. Smoothie'nin de hazır. Afiyet olsun.
Hmm, çok acıktım. Hmm. Ama ben smoothie'yi beklerken bu hamburger soğumuş.
Aa, haklısın. Tamam, hiç sorun değil. Bu hamburgeri çok kısa bir süre mikrodalgaya koyarsak hemen ısınır.
Hamburgerin rahat dönebilmesi için daha küçük bir tabağa koydum. Mikrodalgaya yerleştirdik. Kapağını kapattık. Buradan hamburger diye seçtim ve başlatalım. Hemen ısındı bile. Çünkü mikrodalga fırınlar çok özel bir ışın yayarlar ve bu özel ışın sayesinde yiyeceklerin direkt içine ısı verirler. Hop, ay, ay, ay. Evet, Kristal sanırım şimdi biraz soğumasını beklemelisin çünkü çok sıcak. Al bakalım. Tekrar afiyet olsun.
Hmm, çok güzel olmuş. Biraz da smoothie'mden içeyim. Ah, ellerine sağlık Ümit.
Beğenmene çok sevindim Kristal. <laughs> Peki ya senin bebeğin hangi yemekleri sever? Hoşça kal. Hmm, çok lezzetli görünüyor.